Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kutumuzda Apple Pencil Pro ile yeni çıkan iPad Pro, yani M4 çipli iPad Pro'yu inceleyeceğiz, açacağız. Şu an elimde Apple Pencil Pro var. Yani bundan önce kullandığım ikinci nesil vardı bende. Onu da Amazon'dan almıştım, iade ettim. Benim aldığım model ise 11 inç, 256 GB, M4 çipli iPad Pro. Yanına Apple Pencil Pro almayı tercih ettim. Çünkü yeni çıktı, o da ikisi birlikte çıktı. Bundan önce ikinci nesil olan vardı. Bu Pro'da Haptic Engine, yani basılı tuttuğunuzda titreşim veriyor size, yani hissettiriyor. Bastığınızda renk paleti çıkıyor vesaire vesaire. Şu an elimde iPad Pro var. Bundan önceki kullandığımda 12.9 inç iPad Pro vardı. Bunun büyük bir üst modeli. Hani şey olarak, boy olarak. Ona mini LED teknolojisi vardı. Ben onu çok sevmemiştim, beğenememiştim. Çünkü siyahlarda tam şey yapamamıştı. Yani LCD ile, sanırım LCD ile tam OLED karışımı tam ortasındaydı. Tam OLED de değildi yani. Siyahlar sipsiyah ama yanında beyaz bir şeyler geçtiğinde gölgelenme oluyordu. Yani blooming sorunu diye geçiyor internette. Ondan çok memnun olmamıştım ve büyük olduğu için sanırım 680 gram mıydı bir şey, yani neredeyse 700 gramdı. Bu yeni çıkan da 13 inçte neredeyse 150 gram civarı düşürmüşler, yani onu da bayağı inceltmişler, düşürmüşler. Ve eskisiyle yenisi arasında şu an bir ultra geniş açı yok arka kamerada ve ön kamerayı şey yapmışlar, hani yatay koymuşlar. Yatay koyduğunuzda tableti tam yüzünüzün karşısına geliyor. Bu gayet güzel ve hoş bir şey. Çünkü M1 çipli iPad Air'lerde vardı bu. Yani kamerası yataydaydı ve artık kutudan adaptör çıkmıyor. iPad'inizin rengine göre, yani bu uzay siyahı diye geçiyor. Bir de bunun grisi vardı. Açık grisiymiş, şimdi adını tam hatırlamıyorum. İşte onun da rengine göreydi. MacBook'takiler gibi yapmışlar. iMac'te de aynı şekilde geliyor. Klavyeniz, fareniz, hani aldığınız renge göre geliyor. Şu an kullanım kılavuzu vesaire, onları gösteriyorum. İpuçları diyor. Yani genelde okunmayan şeyler. M2 çip ile M4 çip arasında M2 çipli olan 8 çekirdekli CPU yani işlemci, 10 çekirdekli GPU grafik yani grafik, 10 çekirdekli grafik, 16 çekirdekli Neural Engine yani yapay zeka vardı. Ona M4 çipte 10 adede kadar CPU, 10 çekirdekli GPU, GPU aynı, 16 çekirdekli Neural Engine. Ama bunu 1 TB ile 2 TB yaptığınızda bunlar da artıyor. Hani biraz daha hızlı oluyor. Ve 1 TB 2 TB yaptığınızda Ekranda yansıma önleyici geliyor. Bu tamamen bu işin profesyonellerini yapmışlar. Ve artık Thunderbolt 4 ile geliyor. Daha fazla hızlı veri aktarımı var. M2 çipli de bundan öncekinde 128 GB base modeli, yani en düşük modeli 128 GB'dan başlarken artık onu 256 GB'a çekmişler. Artık hani alabileceğiniz en düşük GB hafıza 256 GB. 13 inçli olanın ağırlığı 579 gram, 11 inç olanın 466 gram. 13 inçin ağırlığı 579 gram, 11 inç yani şu an açtığım tabletin gramı ise 444 gram. Bu gayet hoş ve ince. Gerçekten çok ince. Eskisine nazaran şu an tam karşılaştıramadım ama kalemden daha ince. Yani eskiden kalemi koyduğumda yapışıyordu, tam oturuyordu. Ama artık kalemi koyduğumda kalem büyük geliyor yani tablete. Ve artık mini LED teknolojisinden OLED teknolojisine geçtiler. OLED yani çift katman OLED. Eskiden HDR parlaklığı, yani normalde parlaklığı HDR olmayan içeriklerde parlaklığı maksimum 600 nite kadar çıkartabilirken 600 nite kadar çıkartabilirken artık 1000 nite kadar çıkabiliyorsunuz. Ve HDR içeriklerde 1600 nite kadar çıkıyor. Şahsen ekranı OLED olduğu için ben bunun pilinin daha uzun olacağını düşünüyorum. Daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Ama tableti inceltmişler. 5.1 veya 5.3 mm olması gerekiyor, yanlış hatırlamıyorsam. Ve adamlar hem inceltip hem pil ömrünü uzatması gayet başarılı. Eskisinde ProRes'te 4K'da 30 FPS çekerken artık yeni modelde yani M4 çipli de 4K'da 60 FPS çekebiliyor. Ve arka kamerada yenisinde arka kamerada Adaptive True Tone, yani bir PDF bir şey taradığınızda gerçekten çok başarılı çekiyor yapay zeka sayesinde. Ekranı ise eskisinde Liquid Retina XDR ekran varken artık yeni modellerin M4 çipli de Ultra Retina XDR ekran modeline geçilmiş. Ve çift katmanı OLED. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın.